E, bugün de bir yirmi sekiz Şubat mağduruyla konuşuyoruz. Efendim Mehmet Kanmaz Bey de o dönemde kahraman ordumuz içerisinde bulunan subaylarımızdan bir tanesi. Şöyle bir soru sormuştuk birinci bölümün sonunda. Mehmet Bey, sizi niye gönderdiler? Niye attılar? Ya da bu iş nasıl oldu sorgulaması e, bilmeyenler için bunu biraz şöyle detaylı bir şekilde açıklayabilir misiniz bize?
Elbette. <clears throat> Tabii birinci bölümde darbeler tarihinin süzgecini belli bir tarihle anlattıktan sonra yirmi sekiz Şubat'ın o karanlık bin dokuz yüz doksan yedi doksan sekiz dönemlerinden sonraki süreci de bir şekilde özellikle bu yeni nesle, bizi izleyen genç kardeşlerimize de anlatmakta fayda var.
Evet.
Çünkü maalesef biz toplum olarak bazı hadiseleri çabuk unutuyoruz ve tekrar e, hatırlatmakta da çok sıkıntı çekiyoruz. Tabii silahlı kuvvetler o dönemde e, belli bir junta e, siyasi iradeyi e, kendilerinin talimatları noktasında millete, milletin desteğiyle gelen siyasi iradeyi bir şekilde tasfiye ettikten sonra, kendi istedikleri iktidar geldikten sonra mücadele daha çok hızlandı ve ilk hedefe de silahlı kuvvetler içerisindeki inançlı olan subay ve astsubayları koydu. Bunun büyük bir proje olduğunu daha sonra anlıyoruz ve bunu biraz sonra izah edeceğiz inşallah. Ve bu noktada baktığı zaman <clears throat> ben kendi şahsımdan anlatacak olursam, ben o dönemde en son Ağrı'da görev yapıyordum. Bizde Yücel Bey siciller Nisan ayında verilir her sene siciller.
Hı hı.
Benim en son bin dokuz yüz doksan yedi Nisan ayında almış olduğum sicil yüz üzerinden doksan sekiz.
Evet.
Yani bu şekilde mesaisi noktasında hiçbir sıkıntısı olmayan bir kimseyim. Ama sonra ne oluyorsa üç ay sonra, yani Haziran ayında bir şekilde bir talimat geliyor ve benimle ilgili yeniden bir sicil düzenleniyor. O sicilde de altmışın altında sicil veriliyor.
Bu sicilin düzenlenmesine sebep nedir hocam?
İşte
Yani sizin size e, belirttikleri, dayattıkları suçlar nelerdir?
evet. Suç disiplinsizlik.
Disiplinsizlik.
Ben yani silahlı kuvvetler içerisindeki o hiyerarşik disiplin hiyerarşisini bozanlardan biri benmişim. Biz de diyoruz ki eğer ben disiplinsiz olsaydım üç ay önce aynı komutanlar benimle ilgili sicil düzenlediler ve ben kademe ilerlemesi yaptım ondan sonra da.
Evet. Hı hı.
Yani öyle bir suç olsaydı. Biz sonra bir, bir şekilde bu Haziran ayında düzenleme yapıldıktan sonra bunu öğreniyoruz daha sonra tabii ki bilgi edinme yasasıyla. Ve bin dokuz yüz doksan yedinin Ağustos ayında o zamanki Mesut Yılmaz hükümeti döneminde de biz ihraç edildik.